Sayın seyirciler, orman yangınlarına etkili e, müdahale için gerekli su kaynaklarını artırma çalışmaları sürüyor. Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı dört bin yedi yüz doksan altı yangın söndürme havuzu ve göleti bu amaç için kullanılıyor. Özel alanlarda kurulan havuz ve göletler havadan ve karadan müdahalede ekiplerin zaman kaybını önlüyor.
Türkiye'de ortalama orman yangını tespit süresi iki dakika. Alevlere ilk müdahale ise on bir dakika içinde gerçekleşiyor. Ancak yangına müdahalede önemli olan bir başka konuysa su kaynakları.
Orman yangınlarıyla mücadelenin altın kurallarından birisi de su temininin hızlandırılması. İşte bu kapsamda inşa edilen yangın söndürme havuzları da büyük önem arz ediyor. Örneğin iki bin yirmi yılında ardımızdaki alanda çıkan yangında kelleşen bölgeyi görebiliyorsunuz. Yangın söndürme havuzu ise hemen yanı başımızda. İşte bu yakınlık, bu mesafe yangınların adeta seyrini değiştiriyor.
Türkiye'de dört bin yedi yüz doksan altı yangın söndürme havuzu ve göleti bulunuyor. Havuzların kapasitesi üç yüz tonla üç bin ton arasında değişiyor.
Aksi takdirde arazözlerimizin, su ikmal araçlarımızın veya ilk müdahale araçlarımızın bir faydasının olmasını beklemek mümkün değil. Su olmadığında yolda seyahat eden herhangi bir kamyondan bir farkı kalmaz bu araçların.
Havuzlar sayesinde helikopterler daha sık sortilerle yangına müdahale edebiliyor. Kara araçları uzun yollar kat etmeden su kaynağına erişebiliyor.
Bunu bazen orman içerisinde bulunan sürekli akan bir çeşmenin devamına yana yapabiliyoruz. Veyahut da yılın belli dönemlerinde akan dere yataklarına yapabildiğimiz gibi hiç su kaynağı olmayan yerlerde de bu su kaynaklarını e, tesis edip kendi araçlarımızla yangın öncesinde doldurarak onların yangın sırasında kullanılmasını temin ediyoruz.
Yetkililer yangın havuzlarına girilmemesi konusunda da vatandaşları uyarıyor.
Bu tesisler kesinlikle insanların girip serinleyebileceği, yüzebileceği tesisler değil. Bu açıdan son derece tehlikeli tesisler, bu kendi can güvenlikleri açısından son derece tehlikeli bir durum olur.